Book buggy, B buggy, Kırmızı fren, kırmızı bira Hırlısı hem, hırsızı bir Rada Kırmışım ben, fıttırırken Geceler daha acımasız Gündüzden dergence bay Geceliğin hem dert hem iş Hem öy, eğlence var Duygularım kar karışık uyanarım uykularımdan Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu karımca Takılırım zehrimi kuytularında Her yerde değişik huylu kadınlar Huysuz adamlar, şuursuz adımlar Dolaşırım beynimin uydularında Kulağını aç ve de duy bu yarından Önceki saat, kanca ve kağıt Tüm gece dar, hazır bitmemiş daha Gece işlerim var, izbelik zar mı şehrini bak Kendine espri yap, fazla iç geçmişi an Elimde hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey var Karanlıklardan doğar aydınlıklar Ezrarında etkisiyle ışık daha parla Çekilir nefesler Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar